2. Hepinize merhabalar. Ben Mavi. Yani Blo. Bugün yanımda kardeşim var. Furkan, ne yapıyorsun abicim?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Azıcık parla.
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. Lan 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 lan. Eyvah eyvah eyvah. Vallahi bittik. Vallahi bittik. Vallahi bittik. Vallahi bittik.
Ama ben bitmedim, ben kazandım.
Ne yapayım? <laughs>
Asıl sana ne yapayım?
Evet. Abo. Adam çok güçlü çıktı.
Sen öyle san, ben de noob çıktı. Herkes aha.
Tabii sen yenisin bu oyunda.
Level 5, level 10'dayım.
Level 20'deyim, var mı? Bir dakika. Şuna bir can vermek lazım. Bir bittim.
Bugs Bunny vur şuna.
Abo. Şükür.
Çekiç.
Şuna. Şunu öldürmek lazım ama.
Mi. Hayır, mi arkadaş yapma.
Sen bir geber. Tamamdır. Sen, yavaş yavaş yavaş. 48. Abo. Adam bayağı vuruyor. Ay patlatma. Patladı. Hemen. Hemen şöyle. Yazan yok hala. Abo. 200 kalmışız tek. Yavaş mı? 48. Adam çok fena vuruyor. Abo. Furkan. Adam bir çaktı, görmen lazım. Vallahi zor burası. Bir dakika ya. Şunu seçme yaptı. Ha yo. Yo yo. Dur ya.
Videoya like attınız mı arkadaşlar? Atmayan olursa mahvederim.
Hatta ben evinize gelip yerim sizi.
Kendisi oynuyor şu an. Ellemiyorum ben. <laughs> Evet. Bir tane adam öldü. Bitti.
Oh, that's funny.
Azıcık ama bir yazın ya. Öyle sessiz kalmayın. Diyeceğim de biz bittik lan. Abo. Yeter yeter. Öleceğiz. Vallahi öleceğiz. Aa, öldük gene.
Oh, that's funny.
Ne? Oy, çok sert vuruyor. Bir dakika dur. Evet zaten kaybedeceğimi bilmiştim.
Kaybet.
Öldü. Şunlardan bir şeyler açalım. Acaba ne yapsak bu? Oo, bu 100'müş. Heh bak tamam. Bu 50. 12'lik verdi. Çok iyi. Sen de harcayalım.
Abi onu nasıl yaptın?
Açacağım vallahi ben bunu. Evet. Hayırlı olsun diyecektim de gelmedi ya. <laughs> Abo. Ha. Yeter de artık diye. Bu kadar oynadım. Yeter de artar diyor. Heh tamam, ne yapacağız burada? Tamam.
Abi bu bölümü bana geçer misin?
Şunlarla maç yapalım.
Ben hep kaybediyorum da.
Hayır. Ya birader.
Abi bu bölümü bana geçer misin?
Hayda. O seçiyor lan. Allah Allah. Tamam.
Arkadaşlar azıcık bir yazın ama. Ama niye böyle? Sessiz sessiz. Bunu da ben de zorlanmıştım herhalde. Biriniz artık bir yazsın. Hadi. Abo. Allah. Ay. Oo.
Abi bende de yakmıştı. Benim de Bugsy Boom'u.
Yanıyor basa gibi.
Ay benim de Bugs Bunny'mi yakmıştı.
Tamam. Olsun. Hayır. Yes, aldık maçı. İşte böyle böyle alırız maçı. Aha.
Abişko bir bak. Abi canlara bak.
Abo. Eyvah. Ah.
Abi şunu kullan. Vefat.
Tamam. Bunlar sahip çıkar. Bence. Ve evet. 125 yaptık. Şunu açabilsek keşke. Ama açamıyoruz. Yapım hatası bu. <laughs> Bakın. Bu level zormuş. O yüzden ben ne yapacağım? Yükselteceğim.
Şunu bir yükseltelim mesela. Bu diğer özelliği. Özelliği ne zaman gelecek? Diğer özelliği. Oo. Bayağı uzakta 10. Ah nerede bizde eski neşe. Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimiz. Elimizde eğer bir daha geldi peş peşe. Nerede bizde eski neşe. Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden. Eğer bir daha geldi peş peşe. Elime tutmadan edebi kaplamanın mı? Sende. Bakın. Ben en başta şunlardan başlayacağım. Şu falan boş ver. Boş ver arkadaş. Ben şunlardan başlayacağım. Ataklarını yükselttim. Tamamdır. Geber. Şimdi 80 oldu bakın. 80 yaptım. Açalım ya. Ey bu gitti. Burada. <laughs> Bakın. Ölmeyelim yeter. Bittik bittik bittik. Abo. Şöyle bir yükseltelim bayağı. Ne? Ya bir yükseltme bir canını lan. Aman zormuş arkadaş. Şöyle çakak. Bittik. Haydi. Yanan ben oldum. Bir gülüşe dalan ben oldum.
Artık bir yazın arkadaşlar. Yeter. Aa, ben bittim. Abo! Abo! Aşırı sert vurdu. Aşırı sert vurdu bu arada. Bir dakika, şunları alamıyor muyduk ya biz? Neyse 45 yapalım şu an. Seni de bir yükseltelim. Yani yükseltelim değil de. Açalım gibi bir şey işte, boşver. Bir dakika. Oho, ama ne kasıyor ya. Eski hesaba dönebilsem var ya, öf, ne iyi olur. Bir zamanlar bağımlısıydım bunun. Oho! Bu ne arkadaş ya? Bir dakika inar. Yani bu ne? Bu ne ama ne donuyor? Tamam, şimdi girdik. Oruç oruç var ya. Uykum geldi.
Evet. Seviye 10'a geldik. Seviye 10. 11. Arkadaşlar biz ne yaptık daha demin?